Evet arkadaşlar, şimdi kan dolaşımı ile devam ediyoruz. Şimdi bizim vücudumuzda iki tane kan dolaşımı var. Birisi büyük, diğeri küçük. Şimdi küçük dememin nedeni kalp ile akciğer arasında gerçekleşen dolaşım. Kalp ile akciğer. Büyük dolaşım ise kalbimden çıkanın bütün vücudumu dolaşması. Yani ne yapacak? Kalpten çıkan o zaman temiz olacak. Akciğerden temizi aldı. Ne yaptı? Arkadaşlar vücudun gerekli yerlerine gidecek. O zaman arkadaşlar şuradan devam edelim. Notlarımızdan okuya okuya gidelim. Normalde ben bu föylerden yararlanmıyorum biliyorsunuz ama şu an mecburum. Şimdi küçük kan dolaşımı. Oksijence fakir kan geldi. Sol karıncıktan çıktı ve akciğerin zengince, e, oksijence zengin olan kısmıyla birleşip ne yapacak? Sol kulakçığa dönmesi olayı küçük kan dolaşımı. Şimdi tekrar ediyorum arkadaşlar. Burayı biraz hızlı geçtim. Şimdi sağ karıncıktan geldim. Akciğer atar damarına. Bak bunlar kirli kirli. Akciğer kılcallarım ne yapacak? Temizleyecek. Çünkü benim burada ne var? Alveollerim var. Solunumda da bahsettim sık sık. Alveollerle ne yapacak? Kılcallar arasında bir bağlantı sağlanacak. Akciğer toplar damarı ne yapıyor? Veriyor. Hop, burası o zaman temizlendi değil mi? Temiz kan buraya geçti. O zaman sol kulakçıktan devam ediyoruz. Sol kulakçığa verdim. Şimdi büyük kan dolaşımı da kalpteki oksijence zengin kanın aortla sol karıncıktan çıkıp tüm vücudu dolaştıktan sonra üst ana değil mi? Ve alt ana toplar damarla kalbin sağ kulakçığına dönmesi olayına büyük kan dolaşımı diyorduk arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Buradan örnekte mesela demiş ki örnekten önce o zaman şunu da tekrar edelim. Şimdi sol karıncaya geldim. Aorta değil mi? Bunlar temiz temiz. Organlara gitti. Organlarım kirletti. Kirlettiyse ne yapacak? Üst ana toplar damar, alt ana toplar damarı verecek. Buradan da benim kalbimin sağ kulakçığına girecek. O zaman arkadaşlar sağ taraf ne diyorduk? Kirli. Sol taraf temiz diyorduk. Tamam. Şimdi çıkmış soruda da arkadaşlar ikisi arasındaki hani farkı soruyor. Birbirinden şöyle oksijen derişimleri birbirine çok benzer diyor. Akciğer atar damarında ne var? Kirli. Aortta temiz. Akciğer toplar damarı temiz. Karaciğer atar damarı temiz. Değil mi? Bu sayede o zaman bunlar benzer. Bu farklı. Akciğer atar damarı değil mi? Neydi? Temiz. Akciğer böbrek atar damarı temiz. Akciğer atar damarı kirli. Böbrek toplar damarı kirli. Aort temiz. O zaman karaciğer atar damarı ile bunlar da artık değil mi? Birbirine o zaman zıt olacak. Şimdi soruları hızlı geçiyorum çünkü anlatmam gereken çok fazla konu var. Eğer sorularla ilgili bir problem olursa arkadaşlar yine konuşuruz. Şimdi kana geldik. Dolaşım sistemimin sıvısı neydi? Kandı. Şimdi kan bizim için önemli. Çünkü bizim besinlerimiz, monomerleri, oksijen ne aracılığıyla taşınacak? Kan ile. O zaman birincisi taşımada görevli.
Şimdi taşıdı da tüm canlı hücrelere taşıyacak. Hani hep dedik ki hücrelere gitti. Buralarda bir doku sıvısı oluştu demiştik. O zaman kim? Kan burada görevli. Şimdi hücrelerde oluşan metabolik atıkları ne yapacak? Böbreklere, akciğerlere götürecek. Arkadaşlar böbreklerin benim filtrasyon, filtreleme işlemlerimin gerçekleştiği yerler. Akciğer ne yapıyordu? Alveollerle temizleme işlemi, yani akciğer kılcallarını da dahil ederek temizliyordu. Değil mi? Kalpten gelen kirli kanı. Buradan da arkadaşlar ne yaptım? Şimdi biz bir sürü hormonlarım var. Hemostazim için geçerli olan. Ne yaptı? Bunlar temizlenip hedef organlara taşınacak. Şimdi kalpten gelen kanın bir de düzenleme görevi var. Ne yaptım? İçerisinde mineraller var, plazma proteinleri var. Ortamın pH'i önemli. Ne dedim? pH'im kanımın yedi nokta dörttü. Bu sayede arkadaşlar tampon görevi görüyordu. Vücut sıcaklığının sabit tutulması benim için önemliydi. otuz altı buçuk otuz yedi insanlar için normal bir kan sıcaklığıydı, değil mi? Vücut sıcaklığıydı. Bunlar ne yapacak? Aşırı şekilde artarsa o zaman hastalanıyoruz arkadaşlar, değil mi? Ateşlenmeler meydana geliyor. Hemen doktorlara hücum ediyoruz. Vücudun su dengesini düzenliyor, değil mi? Kanımın içerisinde de bir su kısmı var. Burada bol bol söyleyeceğiz. Çok çok fazla miktarda su bulunduruyor. Şimdi savunma ve koruma kısmı. Benim bir savaşçılarım var. Değil mi? Ak yuvarlar. Hep bahsettim. Giriyordu endositoz yoluyla parçalama gerçekleştiriyordu. Antikorlar var. Değil mi? Bunlar ne yapıyordu? <clears throat> Özellikle bağışıklık sisteminde bahsedeceğim. Hızlı geçiyorum bu kısmı. Mikropları yok etmede görevliydi. Pıhtılaşma olayı da değil mi? Kanımdaki trombositler, fibrinojen e, pıhtılaşmayı sağlıyordu. O zaman vücut, bunların vücuda girişi engelleniyordu. Şimdi pıhtılaşma önemliydi. Evet, şimdi arkadaşlar bizim santrifüj dediğimiz bir cihaz var. Örneğin e, hastaneye gittiğimiz zaman bizim e, işte aldıkları işte mor kapaklı, e, kırmızı kapaklı kanlar ne yapıyor? Santrifüjden geçtiği zaman bir çökelti oluşturuyor. Çökeltide ne var? Al yuvar var arkadaşlar. Plazma dediğim sarı kısmı dediğim plazma kısmı da yüzde elli beş oranında ve arada kalan arkadaşlar ak, ak yuvarlar kan pulcuklarını oluşturuyor. Şimdi burada önemli olan plazma kısmında su büyük bir yoğunlukta. Proteinler mesela albumin, globulin, fibrinojen, düzenleyici proteinler, değil mi? Bunlar benim için önemli. O zaman arkadaşlar bu sarı kısmında bunlar var. Ak yuvarlar, savaşçı kısımlar. Kan pulcukları mesela, değil mi? Kan pulcuklarında ne yapıyor? Bizim için önemli. Ee, kanın pıhtılaşmasında da görevli. Şimdi plazmayı söyledik. Eritrositler arkadaşlar, tekrar açacağım bunları. Al yuvarlar, lökositler, ak yuvarlar, bunlar bu şekilde ad alacak artık. Kan pulcukları dediğimde trombositler var. Şimdi kan plazmasına bakalım.
Santrifüj ettim. Üst kısmı plazma dedim. Şimdi plazmamda bulunan albümin, globulin, fibrinojen değil mi? Globulin mesela e, bağışıklık sistemi için önemli. Fibrinojen kanın pıhtılaşması değil mi? Ozmotik basınçla ilgili. Antikorlar bizim savaşçı mekanizmamız. Besin maddeleri, metabolik atıklar, oksijen, karbondioksit, mineraller, iyonlar, hormonlar. O zaman arkadaşlar plazma kısmında önemli. Çünkü siz hastaneye gittiğiniz zaman hormona baksa, biyokimyanıza baksa değil mi? O zaman plazmanızı inceliyordur bu sistem. Şimdi evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi serum dediğim kısmım var arkadaşlar. Şimdi serum e, plazmadan ayrılıyor. Plazmada e, fibrinojen bulunurken kan serumunda bulunmuyor. Bu şekilde arkadaşlar bir ayrım söz konusu. Şimdi bu kısmı anladık mı? Kan plazması ne yapıyordu? Benim bütün vücut metaboliklerimi topluyordu. Aşağı kısımda ne yapıyordu? Arkadaşlar e, temizlenmesi için değil mi? Bunlar metabolik olarak kalbe gidecek. Temizlenmesi gerçekleşecek. O zaman kanım benim için çok mükemmel bir taşıyıcıydı arkadaşlar. Şimdi <clears throat> hangisi bulunmaz diyor. Hızlanmak için ön, dersten önce hemen not aldım. Şimdi benim kan plazmamda neydi? Antikor albümin bulunuyor ama hemoglobin al yuvarlarımda. Bakın kan plazmamda değil değil mi? Hemoglobin al yuvarlarımda bulunuyor. Şimdi devam edelim. Şimdi öğrencilerin genellikle hocam bu fellak köftesine <laughs> benziyor dediği, işte fellak köftesi dediği olay var. Şimdi bir bakalım. Kan hücreleri arkadaşlar al yuvarlar yani diğer adıyla eritrositler. Şimdi e, çok fazla sayıda bulunuyor. Şimdi karaciğerimizde ve dalakta ergin bireyde kırmızı kemik iliğinde üretilecek. Yaşlanmışlar mesela karaciğerlerde neydi? Kupfer hücreleri var dedik değil mi? Bunlar önemliydi. Ne yapıyor? Buralarda parçalanıyor. Şimdi ömürleri yüz yirmi gün. O zaman değil mi? Kısıtlı. Bir süre sonra yenilenecek. Yani bu yenilenmesi de neye borçlu? Aldığımız işte besinler, işte vücudumuzda bulunan vitaminler, değil mi? Dışarıdan aldığımız şeyler etkili. Bunu da söyledik. Şimdi yapısında kana kırmızı rengini veren hemoglobindi. Arkadaşlar hemoglobin bizim için bir e, kırmızı renk verdiği için hani ne yapıyordu? Oksijeni taşıyıcıydı. Biz bunu e, akciğerleri anlatırken yani solunum sisteminde de gördük. Şimdi al yuvarların görevi solunum gazlarının taşınmasını sağlıyor. Tamam. Hemoglobin oksijen kapasitesini arttırıyor. Süper. Değil mi? Çünkü çanta gibi sırtında taşıyor. Memelilerin olgunlanmış, olgunlaşmış al yuvarları oksijen taşıma kapasitesini artırmak için değil mi? Çekirdek ve organellerini kaybediyor. Arkadaşlar o zaman diyeceğiz ki bizim olgunlaşmış al yuvarlarımızda çekirdek yok, organel yok. Bunu da söyledim. Al yuvar zarında kan gruplarının belirlenmesini sağlayan antijen grupları bulunacak. Pasif hareket yapıyor arkadaşlar bunlar. Şimdi Şöyle not kısmına da bakalım. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıktıkça oksijen azalacak değil mi? Al yuvarın sayısı artacak. O zaman ne yapacak? Bir artış söz konusu. Olgunlaşmış al yuvarlar değil mi? Mitokondrisi yok. O zaman bunlar oksijenli solunum yapamıyor. Hücresel solunumda tekrar bahsedeceğim. Enerji ihtiyacını o zaman e, başka yerden sağlayacak. Tamam mı? Bunu hücresel solunumda tekrar edeceğim. Şimdi ak yuvar dediğim lökositlerim var. Şimdi lökositler neden önemli? Şimdi bireylerde değişiklik gösteriyor. Şimdi arkadaşlar nötrofil, eozinofil, bazofil olmak üzere şekillerini görüyorsunuz. Şimdi burada önemli olan kısım şunlar. Fagositoz, fagositoz diyoruz değil mi? Sürekli sınıflarda, derslerde. Şimdi fagositoz yapacak, değil mi? İçeri alacak, antikor üretecek ve benim vücut savunmamda görev alacak. Bağışıklıkta bundan sık sık söz edeceğim. Aktif hareket edecek, damar dışına çıkabilir. Çekirdekli beyaz kan hücreleridir örneğin. Enfeksiyon durumunda ne yapacak? Korumaya almak için bizi akyuvar sayısı artacak. Vücutta farklı çeşit ve görevlerde akyuvarlar bulunuyor. Şimdi B lenfositlere bakalım. Kırmızı kemik iliğinde olgunlaşacak arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacak? İki şeye ayrılacak. T ve B lenfositleri kırmızı kemik iliğinde olgunlaştı. Antikorla bağlantılı. O zaman B lenfosit deyince aklımıza antikor gelecek. Gelecek. Bakteri ve virüsleri etkisiz hale getirecek. T lenfositler de timus bezinde. Baş harfinden de kolaylıkla çıkartabiliriz. Timus bezinde olgunlaşacak. Buradan antijenleri doğrudan saldırarak vücudu savunacaklar arkadaşlar. Lenfositler sinir dokuda bulunmuyor arkadaşlar.